Evet. Güzel, ilginç.
Hello everyone, this is your Daily Dose of Internet. Here's a time lapse of the physical healing process.
Sıçtık. Biz bunu izledik bu arada. Wow. Yani evet ya, bak bazen yara böyle oluyor. Bazen böyle bir anda gene açılıyor ya, şey diyorsun. Ulan bir yere mi çarptım? Hani bir yere çarptığımdan dolayı mı öyle oldu? Demek ki bak o kendi iyileşme prosesiymiş onun. <clears throat> Wow. İşte şu kısım var ya. Bak. Şu kısım. Bu kısımda bu yarayı kopartırsan hayatının sonuna kadar yara kalıyor elinde. O iz kalıyor yani. Çok tehlikeli bir yer yani o nokta.
This squirrel wanted to bury his nuts in this girl's hair.
Ne dedin? Geri alamayacak aslında. What the fuck? Bu çok tehlikeli bir şey değil mi? Biz bunu çok konuşmuştuk Sabaton'da. 30 bin kere. Hani bunu kafanı yarman çok kolay herhalde bunda.
This
Çünkü cidden hızlı gidiyorsun. Şuraya falan takılsan bayağı hadi düş, direkt düşsen bile ölebilirsin belki.
person thought turning on their computer was too boring, so they made it a little more interesting.
El loco del Bienve.
You can physically see blood pulsing through the body of this microscopic worm.
What? Şu an bu solucan herhangi birimizin yanında olsa ruhumuz duymaz değil mi? Çünkü bayağı bayağı mikroskopik dedi yani. <clears throat> Mikroskopik bir solucanmış. Şurada olabilir şu an. Ve elinin üstünde bile olabilir.
Kaosif Donate.
Ne böyle? Öyle ama.
This is a spotted-tailed quoll. It might look like a rodent, but it's actually a marsupial, and it loves to eat small animals like birds.
Bu ne lan? Kuşları yiyormuş. Hiç tatlı durmuyor aslında chat. Çok agresif birine benziyor ya.
Here's a new smart way to go longboarding up a hill.
Bir şey diyeceğim, ayak kamerası da çalışmıyor. Onu alanlara bir scamleniyorlar. Durun bekleyin. Niye çalışmıyor ya? God damn it.
That's the end of this video. I hope you learned something new, and I'll see you guys again very, very soon. Later.
Tatlış bir videoydu. Bilmiyorum, ayak kamerası çalışmıyor. Bir saniye ve hemen test edeceğim. 15 saniye içinde. Biraz duracağız chat. <clears throat> Bunu yapıyor mu öyle? Ben göremedim onu. Şeye bakıyorum. Ne yapıyor kedi?
You guys again. I hope you learned something new.
Bonnie bunu yapıyordu eskiden. Sonra bir saldı. Allah Allah. Ayak kamerası gerçekten gene çalışmıyor. Çok ilginç. Benim de. Bazı kediler böyle herhalde.
That's the end of this video.
Bir huyları değişebiliyor.
I hope you learned something new, and I'll see you guys again very, very soon.
Geliyordu böyle kafasını koyuyordu. Şimdi hep yanımda takılıyor ama üstüme atlamıyor.
Later.
O yüzden biraz üzücü. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.